Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
E, bugünkü e, röportajımız zaman tabii ki ve üzerine e, sizin hayatınıza yansımasıyla ilgili konuşacağız. E, zamanlarınız nasıl? Önce bunu bir soralım.
Zamanla aram açık. Ee, zaman önde gidiyor ve ben de maalesef yetişemiyorum. Ee, çok büyük bir problem benim için.
Hı hı.
Ee, aşırı derecede iş yoğunluğundan, e, mekan değişikliğinden zamana yetişemiyorum. O yüzden e, hayallerimden biri e, günlerin arttırılması, e, gün saatlerinin arttırılması. Öyle bir teklifle geliyorum. E, yirmi sekiz saate çıkarılmasını teklif ediyorum bir günün. Bir haftanın da sekiz gün olmasını rica ediyorum.
Evet, çok güzel bir istek hepimiz <laughs> herhalde şu an.
Peki, yetkililere duyurulur burada.
<laughs> Evet. E, tabii ki şu an e, bunlar çok güzel hayaller ama hani var olan yirmi dört saatimizin içinde işte gördüğünüz gibi çok büyük koşturmanız var. Bunu nasıl yönetiyorsunuz? Yani asistanlarınız, yardımcılarınız, onlarla nasıl bir sistem ilerliyor?
Bu konuda Gökhan sağ olsun, asistanım Gökhan, daha doğrusu benim defansta oynattığım oyuncum da diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü ciddi derecede problemler yaşıyorum ve Gökhan arka tarafı hep toparlar. Planları, programları beraber yapıyoruz. Yani ben öyle çok böyle sekreter kullanmayı sevmiyorum bu konularda. Çünkü çok ani değişiklikler oluyor. Bunun adaptasyonu, organizasyonu gerekiyor. Bizim hayatımız şu anda altı ülkede prodüksiyon yapıyoruz. Hani bunlara yetişelim derken birçok operasyonu yapıp bir yandan da Türkiye için çekimler yapmamız gerekiyor. O yüzden hani hayatım o açıdan çok zor geçiyor. Ama o kadar pratik bir hayat yaşıyoruz ki yani anında çözümlerle birçok şeyi çözebiliyoruz. Mesela hani şu anda dünyanın neresinden nereye ne uçak var, ne zaman gidilir, ne zaman gidilmez konusunda hani ezbere dünyadaki sayılı insanlardan biri olabilirim.
Hı, süper. E, peki genelde dakik misinizdir yoksa buluşmalara böyle biraz gecikir misiniz?
Evet. Biraz mı? <laughs> Yani gecikmediğim buluşma olmamış olabilir şimdiye kadar. Ee, hani bu yani iyi bir özellik diye anlatmıyorum. O biraz polyanlalıktan kaynaklanan bir şey. Yani her yere yetişeceğimi zannediyorum ve hiçbir yere yetişmiyorum. Küçüklükten beri hep devamlı böyle e, kafam hep iyiye çalışır. O yüzden e, ya orada olurum, bu saatte olurum derim. Minimum on dakika, e, maksimum da yarım saat arası her buluşmaya gecikirim düzenli olarak.
Ama herhalde kendinizi affettiriyorsunuz bu sürede. <laughs>
Yani şöyle, kendimle ilgili konulara da geciktiğim için karşı taraf her zaman e, bunu çok iyi anlayacak kapasitede oluyor.
Hı.
Zaten bunu anlayan insanlarla görüşebiliyorum. E, şöyle anlatayım, yani birisine olan bir saygısızlık olması için kendi işime zamanında gitsem, e, başkasına geç gitsem dersin ki hani adam kendisine e, Müslüman.
Hı hı.
Fakat ben de öyle değil, ben her yere gecikiyorum. O yüzden karşı taraf da bunu anlıyor.
Süper. Ee, genel olarak hayatınızda minimal bir tarzı benimsediğinizi biliyoruz.
Hı.
İşte kıyafetlerinizden aslında aksesuara kadar birçok şey var. Ee, şimdi birazcık böyle işte saatten bahsetmek gerekirse aslında çok kullandığınız bir aksesuar değil galiba ama son yıl saati kullanıyorsunuz.
Hı. Yok, çok kullandığım bir aksesuar aslında. Evet, kullanırım mutlaka.
Ee, şu an kullandığınız e, markadan ve deneyiminden biraz bahseder misiniz?
Vallahi hani Franck Müller'le e, Daha önce de tanışmıştım tabii ki ama son dönemlerde çok kullandığım bir modeli var. Hani modelin adını söyleyemeyeceğim ama gayet güzel bir model.
Nedir peki, size nasıl deneyimler yaşatıyor?
Gravity modeli. Yani adından anlaşılabileceği gibi hafif. <laughs> Ondan sonra gayet rahat. Ben saatte iki şeye çok dikkat ederim. Birincisi hafif olmak zorunda. İkincisi de çok bağırmayan bir saat olması lazım. Benim çünkü hani tarzım bir şeyi böyle alın kardeşim ben de bu var diye gösterme güdüm yok. Sakin durmalı fakat güzel bir saat olmalı. Ve en önemlisi de yani günlük kullanımda kolum her an takabilmem gerekiyor. Yani o yüzden hafif saat seviyorum.
Hı hı.
Bu özellikler de bu saatte var.
Süper. Ee, peki, e, kol saatinden beklentiniz nedir? Yani bu şimdi aslında biraz bahsettiniz ama daha hani derinlemesine konuşacak.
Evet.
Sadece zamanı...
Yani şimdi ben şöyle bakıyorum aslında biraz. İki türlü, eskisi kadar saatimiz gerekmiyor. Telefonlarımızda saatler var artık. Fakat hani bayanlarda nasıl bir takı olayı varsa, küpeydi, kolyeydi, işte bilezikti, birçok takı takabiliyor. Erkeğin de hani aksesuarı tabii başka aksesuarlar takanlar var. Yani onu da yanlış anlamayın, yadırgamıyorum.
Evet, evet ama ana aksesuar olarak.
Hani bana bana uyan aksesuar olarak saati tercih ediyorum. O yüzden hani tek aksesuarım var saat. O yüzden özen gösteririm aslında saatlere.
Sizin için yani, e, minimal bir hayat ama o minimal eşyaların arasında işte kaliteli, değerli olması önemli mi?
Yani o küçük bir saatin içerisinde bu kadar emek olabilmesi, o kadar yani arada uçaklarda saatlerle ilgili kitaplar okuyorum, dergiler okuyorum. Hani orada o saat için ne kadar emek sarf edildiğini görüyorsun.
Hı hı.
Hani biraz tablo gözüyle bakıyorum bu işlere. Hani bir saatle bir tablo, onlar ikisi de sanat eseri bence.
Sanat eseri.
Hani her saat için demiyorum tabii ama bazı saatler için o kadar emek var, insanlar çalışıyor.
Hı hı.
Yani insanın aklını almayacağı bir emekten bir saat çıkıyor. O yüzden hani saatler konusunda ne bileyim bazı böyle detay işlere kafayı çok takarım.
Hı hı.
Mesela beyin cerrahlarına çok kafayı takarım. Nasıl cesarettir o beyin ameliyatı yapabiliyor diye. Saat konusunda da mesela her zaman e, takdir etmişimdir. E, imrenmişimdir.
Süper. Yani dediğiniz çok hoş. Sanat eseri olarak görmek aslında bu daha günümüzde yüzeysel falan bakılıyor olabilir belki ama, e, işçilik çok önemli diyorsunuz.
Hı hı, hı.
E, başka bir Franck Muller hab- şeyiniz var mı acaba, düşünceniz?
Var, birazdan halledeceğim o işi.
Aa, <laughs> öyle mi?
Evet.
<laughs>
Birazdan evet, başka bir Franck Muller düşüncem var. Onu da biraz sonra çözeceğim burada.
E, peki, e, çok sevdiğiniz birisine böyle bir değerli hediye almak isteseydiniz hangi modelini tercih ederdiniz? Franck Muller tercih eder miydiniz?
Tabii ki ederim. Yani e, gerçi e, yani Franck Müller'den saatten anlayanlar anladığı için hani saat konusunda bir ilgisi duyan, ilgi, saat konusunda ilgi duyan biri ise e, Franck Muller bence hediye için doğru bir tercih.
Hı hı. Hı hı.
E, hani e, biraz e, bu konuyla ilgili e, ilgisi olduğu zaman e, direkt tercih edeceğim markalardan biri. Ama e, hani uzayda geziyorsa hani onu da çok yormamak lazım, evet.
Anlamayabilir. Anladım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sorularım bu kadar.
İyi çalışmalar.